Güzel. Beğendim. Tasarımlar hazır diyebiliriz. Şimdi daha önemli bir süreç başlıyor. Marka konumlandırma aşamasına geçiyoruz. Tabii bununla ilgili profesyonellerden destek alacağız. Bizim sürekli çalıştığımız bir kreatif ajans var. Marka, slogan, kampanya dili gibi konularda onlarla görüşebilirsiniz.
Benim bu konuda bir fikrim var.
Öyle mi?
Evet. Yani kendi markamı kurmak en büyük hayalimdi. Şimdi biraz da olsa hayalimin gerçekleştiğini düşünürsek bunları kullanabiliriz diye düşündüm. Yani beğenirseniz tabii. Ee, bunun için çok emek verdim. Şimdi çocukluk hayalimin gerçekleşeceğini düşünmek bile beni heyecanlandırıyor.
Peki bir çocuk için biraz tuhaf bir hayal değil mi?
Belki. Yani annesiyle babasıyla büyüyen mutlu bir çocuk için öyle olabilir. Ama ben yalnız büyüdüm. Bana hayaller kurdurabilecek bir annem olmadı.
Ee, Kader anne o hep yanınızda değil miydi?
Kader annem. Onun bir tek kanatları eksiktir. O kadar iyi biri ki. Ama yine de seni karnında taşıyan, doğuran öz annenin yerini tutmuyor. Tamam, Kader anne çok iyi biri. Ama ben başkasının bir parçasıyım.
Hakkınız var. Öz anne başka. Onun yerini kimse tutamaz. Biliyor musunuz, sizin kadar olmasa da ben de annemi erken yaşta kaybettim. O yüzden hissettiklerinizi çok iyi anlıyorum.
Yine hiç profesyonelce davranmadım değil mi? Yine duygularımı böyle açık ettim. <laughs> Umarım bana bakıp bu kızla nasıl anlaştık demiyorsunuzdur.
Siz işinizde çok iyisiniz Leyla Hanım. Ama daha da önemlisi siz iyi bir insansınız. Ben kendi adıma sizi tanımaktan çok memnunum.
Çok teşekkür ederim. Yani sizden bunları duymak benim için çok önemli. O zaman ben bu cesarette size bir şey itiraf etmek istiyorum. Babam. Yani sizi ilk onun yanında gördüğüm zaman, bir ilişkiniz olduğunu anladığımda sizi de babamın çevresindeki insanlar gibi kötü biri sanmıştım. Ama siz çok iyi birisiniz. Size haksızlık etmişim.
Ee, marka çalışmanızı büyük bir dikkatle inceleyeceğim. Eğer hedeflerimize ulaştırırsa bakarsınız çocukluk hayallerinizi gerçekleştirmekte benim de bir payım olur.
Çok sevinirim. Ee, siz inceleyin ama eğer beğenmezseniz ajansa da verebiliriz. Yani içinize nasıl sinerse.
Peki. Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın Leyla Hanım.
Görüşürüz. Ne bir mesaj var ne bir araba. Senin de istediğin bu değil miydi Leyla?
Birader emin misin bak? Yani bu adamlar beni aramaya geldiği zaman önce buraya bakacaklar.
Oğlum o adamlar geldiğinde senin evine bakar. Benim evime bakmazlar. Hem Melike annenin benim evimde olduğunu kim bilecek lan? Ha? Melike anne senin ne kadar annense benim de o kadar annem oğlum. Gözün arkada kalmasın lan.
Sağ ol birader. Bu iyiliğini unutmayacağım. Annem.
Cihan.
Merak etme. Sen Kurtuluş'un yanında güvendesin, tamam mı? Ben işlerimi yoluna koyduktan sonra seni başka bir bakım evine yerleştireceğim. Rahat edeceksin. Birader, annem sana emanet. Benim yarım kalan bir işim var.
Cihan sen kendine dikkat et kardeşim. Melike anne bana emanet. Dediğim gibi oğlum gözün arkada kalmasın lan.
Eyvallah.
Demek bize ihanet eden bu ha? Bu aralar bize ihanet edenlerin sayısında bir artış mı oldu? Cihan mı aldı lan anasını?
Bir şey görmedim ben. Kim aldı bilmiyorum. Tuvalete gitmiştim, geldiğimde yoktu.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Felçli kadın kendi kendine mi yürüyüp gitti?
Bilmiyorum, bir şey görmedim ben.
Bana bak, papağan gibi aynı şeyleri söyleyip durma. Kadın nerede? Nereye götürdü? Bana bak, dilin çözülsün yoksa o dilini kökünden kopartırım.
Adnan Bey.
Aliye Hanım.
Sen niye Cihan?
Leyla, ben seni seviyorum.
Pardon.
Buyurun.
Ee, ben buralarda kiralık ev arıyorum ama var mı bildiğiniz? Kim yardımcı olabilir bana?
Bilmiyorum ki. Şu köşeye dönünce bir taksi durağı var. Oradaki emlakçıya bir sor istersen.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya ablacığım sanki yüz seksenle çarptık ya. Vallahi tampon bile değmedi. Kendinizi yerden yere atıyorsunuz ya. Ayıp vallahi ya.